Ve özellikle de kış dönemlerinde yem fiyatları önemli ölçüde artmaktadır. Yem fiyatlarının artması besiciyi zor durumda bırakmaktadır. Bu anlamda besiciler çoğu süt ineğini kesime vermekte ve besicilikten uzaklaşmaktadır. Ülkemizde bu konuda daha önce de yapılan çalışmalarda süt inekçiliği geliştirilmesi amaçlanmış ve ithal hayvanlar da getirilmiştir. Çiğ süt üretimindeki maliyetin böyle artmasının bir nedeni de mera alanlarından yeterince yararlanmamızın da etkisi vardır. Değerli basın mensupları, bu değerlerde değişime rağmen çiğ sütün fiyatı sabittir. Yani 2 lira 30 kuruştur. Besici daha önceki aldığı yem fiyatlarının neredeyse %30-40'lar aralığında artışına rağmen hala ürününü Ulusal Süt Konseyi fiyatı üzerinden vermektedir. Ama bazı bölgelerde sanayici bu 2 lira 30 kuruşu da protein ve benzer nedenlerle 2 liraya kadar düşürmektedir. Böyle olunca besiciler açıkçası yandım anam demektedir.